Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir ana yemek tarifim var. Gerekli olan bütün malzemeleri buraya hazırladım. dört tane tavuk göğsü, bir paket on iki tane lavaş ekmeği, salça, kaşar peynir, baharatlar ve sebzeler. Uygun bir tavaya bir çay bardağı sıvı yağ aldım. Küp küp doğradığım tavuk göğsünü ilave ediyorum. Diğer tavada yağ ısındı. Ona da iki tane patates ekliyorum kızarması için. Ara sıra tavuk etini karıştırıyorum. Kapağını kapatmadan orta ateşte etler suyunu salıp tekrar çekene kadar pişiriyorum. Patatese biraz tuz attım. Kızaran patatesleri bir tabağa alıyorum. Suyunu çeken etin üstüne yemeklik doğradığım soğan ve sarımsağı ilave ettim. Eti soğan ve sarımsakla beraber biraz soteliyorum. Kapya biber, yeşil biber ilave ettim. Hepsini beraber biraz pişiriyorum. Kabuğunu soyduğum, yemeklik doğradığım domatesleri ekledim. Baharat olarak karabiber, pul biber, köri, kekik, toz biber ve tuz attım. Güzelce karıştırıyorum. Tavuk sote hazır.
Bir kaseye salça aldım. Yarım çay bardağından biraz eksik sıvı yağ ekledim. Su ilave ediyorum. Biraz tuz attım. Sosu karıştırıyorum. Büyük boy dikdörtgen borcama sostan sürdüm. Ben biraz abartmışım, siz daha az sürün. Hazırladığım tavuk soteyi lavaş ekmeğinin kenar kısmına iki kaşık kadar yerleştiriyorum. Ben bol malzemeli yaptım. Siz biraz daha az ekleyebilirsiniz. Patateslerden yerleştiriyorum. Sararak rulo haline getirdim. Diğer lavaşları da aynı şekilde hazırlıyorum. Lavaşı hazır kullanmak istemezseniz kanalımda çok kolay lavaş tarifi var. Onu izleyerek kendi lavaş ekmeğinizi hazırlayabilirsiniz. Yemeğin pratik olması açısından ben hazır tercih ettim. Tarifim için kullandığım bütün malzemeleri videonun altına ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Yorum kısmına beni nereden izlediğinizi yazar mısınız? Unutmadan söylemek istiyorum. Kanalıma abone olmanın herhangi bir ücreti yok. Abone değilseniz şimdi abone ol butonuna basabilirsiniz. Tarifimi izlediğiniz için ayrıca hepinize çok teşekkür ediyorum. Rulo haline getirdiğim dürüm lavaşları borcam tepsiye diziyorum.
Son iki taneyi kenarlardan sıkıştırarak yerleştirdim. on iki tane lavaşı dizmiş oldum. Çok az tavuk soteden arttı, onu da söylemek istiyorum. Hazırladığım sosu dürümlerin üzerine sürüyorum. Çok lezzetli, güzel bir yemek oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. iki su bardağı rendelediğim kaşar peyniri yemeğin üstüne serpiyorum. Bu arada fırını açtım, yüz seksen dereceye ayarladım, ısındı. Kaşar peynir eriyip pembeleşinceye kadar yemeği fırında tuttum. Çok ama çok lezzetli oldu. Denerseniz eminim beğenirsiniz. Dilimleyerek sizlere göstermek istiyorum. Bir tarifin daha sonuna geldim. İnşallah beğenmişsinizdir. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Ayrıca videoma beğeni bırakmayı unutmayın. Başka tariflerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.